Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Milli İstihbarat Teşkilatı düğmeye bastı, 60 şehidin faili Türkiye'ye getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı, 60 güvenlik görevlisinin şehit edildiği 12 terör eylemini gerçekleştiren PKK, KCK'lı Ramazan Güneş'i, Irak'ın Süleymaniye kentinde düzenlediği operasyonla Türkiye'ye getirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı, 60 güvenlik görevlisinin şehit edildiği 12 terör eylemini gerçekleştiren PKK, KCK'lı Ramazan Güneş'i, Irak'ın Süleymaniye kentinde düzenlediği operasyonla Türkiye'ye getirdi. Süleymaniye'de kritik operasyon. Ramazan Güneş, 2011-2017 yılları arasında PKK, KCK tarafından Hakkari, Çukurca'da gerçekleştirilen 12 eylemde bizzat yer alarak 57 asker, bir polis ve 2 köy korucusu olmak üzere toplam 60 güvenlik personelimizin şehit edilmesinde aktif rol oynamış ve bu nedenle Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından hedef listesine alınmıştır. Yürütülen çalışmalar kapsamında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın saha avanları tarafından Süleymaniye'de saklandığı tespit edilen Ramazan Güneş, yaklaşık bir yıl süren çalışma ile kontrol altına alınmıştır. Uygun koşulların oluştuğuna karar veren operasyon sorumluları tarafından süreç başlatılmıştır. Bu kapsamda Ramazan Güneş, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gizlenme ve kılık değiştirme uzmanı saha avanları tarafından düzenlenen baskınla yakalanarak derdest edilmiş, farklı yöntemlerle Türkiye'ye sağ olarak nakledilmesi sağlanmıştır. 12 eylemde yer aldı. Ramazan Güneş, örgüte 2008 yılında katılarak Hakkari kırsalı ile Irak ve Suriye'de uzun yıllar faaliyet yürüttü. 2009 yılında örgütün özel kuvvetler birimine seçilen R. Güneş, 19-10-2011'de Çukurca İlçe Jandarma Komutanlığı, Jandarma Asayiş Komando Bölük Komutanlığı, Çukurca Asayiş Tepe Üst Bölgesi TOKİ Polis Lojamanları başta olmak üzere birçok noktaya eş zamanlı gerçekleştirilen ve 26 güvenlik personelimizin şehit olduğu saldırı başta olmak üzere 2011-2017 arasında PKK, KCK tarafından Hakkari, Çukurca'da gerçekleştirilen 12 eylemde yer almıştır.